Arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Ben Muhammet. Bugün Valorant Mobile'in resmiyen Riot Games'in onaylamasıyla mobile çıktığını size duyurmak istedim. Evet, Valorant Mobile çıkıyor arkadaşlar. Ben zaten Valorant'ın mobile çıktığını TapTap diye bir uygulama var. Ondan görmüştüm ama kesin bilgi olmadığı için size sunmayacaktım. Ve artık bugün Riot Games tarafından onaylandı. Artık Valorant Mobile çıkıyor arkadaşlar. Aslında benim de hoşuma gitmedi değil çünkü Valorant'ı gerçekten ben çok oynamak istiyorum. Çünkü oyunun grafik açısı olsun, oyunun sistemi olsun, gerçekten çok güzel bir şey. Yani oyun CSGO'nun karşı gibi olsa da gerçekten CSGO'nun bir tık ötesine geçmiş bir şey. Ki düşünün bak, daha CSGO'nun mobili bile yokken Valorant mobili çıkıyor. Valorant Mobile'in kayıtları TapTap'ta açıldı ama Android ve iOS tarafında hiçbir bilgi yok. Henüz daha çıkmadı. Ama ben şöyle bir şey düşünüyorum. Büyük ihtimalle 2021'in içinde, bak 2021 yılı içinde ya oyun çıkacak ya da Riot Games şu tarihte çıkacağını açıklama yapacaktır diye. Çünkü Riot Games artık onayladı Valorant'ın mobile çıkacağını ama tabii şöyle bir şey de var. Valorant mobile çıkacak ama bilgisayardaki gibi 30 GB mı olacak? Arkadaşlar, PUBG Mobile çıktı. 30 GB PUBG Mobile bilgisayardakinden aynı GB'la mı oynuyorsun? Bence hayır. Ben 5 GB oynuyorum PUBG Mobile ama ya da diyelim arkadaşlar işte ne çıktı? Apex çıktı. Apex kaç GB? Daha 1 GB falan galiba Apex Mobile diye biliyorum. Peki PUBG Mobile çıktı, işte Apex Mobile çıktı. Neden Valorant Mobile çıkmasın? Değil mi? İşte Riot Games de buna bir adım atarak artık Valorant'ı da mobile çıktığını resmen onayladı. Peki kaç GB olacak konusuna gelirsek. Valorant büyük ihtimalle 30 GB olmayacaktır ama ben şöyle düşünüyorum. Valorant ya 2 GB olur, indirip böyle bir 5 GB'a falan çıkar ya da 10 GB olur, bilmiyorum. Onu artık Riot Games yapar, yani oyun yapımcıları yapar onu bir şekilde kaç GB olacağını. Peki Android sürümünün ben şöyle bakın. Android sürümü Valorant'ın gerçekten sistemi yüksek bir sistemle olduğu için ben Android 8.0 olacağını düşünüyorum. Çünkü Android 6.0 büyük ihtimalle desteklemez diye düşünüyorum. Ama tabi şöyle de düşünürsek Android 8.0'lı 0 üstü bir cihazınızın olması her zaman iyidir. Ki Fortnite'ı bile Android'in 8.0 üstü olmadan oynayamıyorsunuz. Yani Valorant'ta büyük ihtimalle 8.0 üzerini destekleyecektir diye düşünüyorum. Yani 8.0 ve onun üstü Android'i destekleyecek diye düşünüyorum. iOS'ta da aynı olur. iOS'ta da yüksek sistemde işler. Tabii ki de arkadaşlar Valorant mobile çıktığında şöyle bir şey olur. Büyük ihtimalle PC'den oynamayız. Çünkü mobil bir şeyi PC'de oynamak çok saçma geliyor bana aslında. Tabii Riot Games buna da bir el atar ve Valorant mobile çıktığı zaman PC'de oynamayı büyük ihtimalle yasaklar. Çünkü abi Valorant zaten PC'de var. Niye Valorant mobile PC'den oynuyorsun? Mal mısın? Malsın çünkü oynuyorsan malsın. Tabii şimdi birçok oyunun gözü yaşlı çünkü gerçekten Valorant bayağı bir oyuncu kitlesine ulaştı. İşte PUBG Mobile olsun, Apex Legends Mobile olsun. Onların gözleri yaşlı diyebiliriz. Çünkü hatta CSGO bile şu an yıkılında olabilir. Çünkü gerçekten Valorant çıktığı gibi patladı ve gitti. Şu an bile arkadaşlar gerçekten yani mükemmel bir oyuncu kitlesine ulaşmış durumda. Umarım Valorant Mobile çok güzel olur. Çünkü gerçekten Valorant Mobile eğer güzel olursa Valorant Mobile patlar gider, onu söyleyeyim, Valorant gibi. Evet, bugünlük videodan bu kadar. Daha fazla açıklama geldiği zaman size video çekip yükleyeceğim. Zaten daha sıcak sıcak haberi size bildireyim dedim Valorant'ın mobile çıktığını. Evet, daha fazla video için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin abone ve like'larınız sayesinde gelişeceğim. O zaman görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.